Evet, hemen A kitapçığı dokuzuncu soru, B kitapçığı altıncı soru. Bakalım. Diyor ki bir şirket iki personeline toplamda otuz beş bin T L para dağıtmayı planlamıştır. Peki bu planı nasıl yapacak? Plan doğrultusunda iki personele sırasıyla bir nokta sekiz ve dört nokta iki sayıları ile orantılı biçimde paranın tamamı dağıtılmaya karar verilmiştir. Sonra diyor ki yapılan dağıtımda yanlışlıkla iki personele sırasıyla sekiz nokta bir ve iki nokta dört sayıları ile orantılı para ödendiği fark edilince fazla para ödenen personelden bir miktar para alınıp diğer personele verilerek planlanan dağıtıma uyulmuştur. Buna göre fazla para ödenen personelden alınan para miktarı kaç T L'dir? Şimdi en başta işin bir doğrusuna bakalım gençler. Şimdi işin doğrusu. Şimdi bir nokta sekiz ve dört nokta iki bu ifadeler diyor, bu orantı. Yani bu ifadenin ben on sekiz bölü kırk iki olduğunu, yukarısını altıya böldüğümüzde üç, altıya böldüğümüzde yedi olduğunu, yani oranın üçe yedilik bir oran olduğunu biliyorum. Peki üçe yedilik bir oranda dağıtım yaptığımda hemen dedim ki üç K artı yedi K eşittir. Neymiş? otuz beş bin T L paraymış. Bu on K ifadesi otuz beş bin T L ise buradan K ifadesinin ne olduğu biliniyor? üç bin beş yüz T L olduğu biliniyor. Tamam, bu ifadeye göre. Şimdi diyor ki fazla ödenen, bir kere fazla ödenen e, personel yedi K'lık personel değil mi? Hemen dedim ki yedi çarpı e, yedi çarpı üç bin beş yüz ifadesine e, bir baktığımda ne olacak bu? yirmi dört bin beş yüz civarı bir para olacak. yirmi dört bin beş yüz civarı para olacak. üç K'lığa baktığımda üç çarpı üç bin beş yüzden de on bin beş yüz lira bir para olacak ki zaten bunların toplamının biz ne olduğunu biliyoruz? otuz beş bin olduğunu biliyoruz. Şimdi bu doğrusunu yaptık. Peki e, yapılan dağıtımda yanlışlıkla beraber ne olmuş? Bakalım. Şimdi yanlış dağıtımdan bir ortaya çıkartalım. sekiz nokta bir ve iki nokta dört oranındaymış. Bunlar seksen bir bölü yirmi dört olsa ve ben her tarafı üçe bölsem yirmi yedi bölü sekiz yapacak. Dedim ki yirmi yedi K bölü sekiz K, yirmi yediye sekiz, burada bir oran var. Peki toplamları ne yapar? yirmi yedi K artı sekiz K ifadesi otuz beş bin lira ise otuz beş K otuz beş bin. Hemen bakıyoruz ona. otuz beş bin. K buradan neymiş gençler? K buradan binmiş. Doğru mu? K'nın ben buradan bin olduğunu biliyorum. Veya işte herhangi farklı bir harfte söyleyebilirsiniz. Problem yok. Şimdi K burada bin ise demek ki yirmi yedi bine sekiz binlik bir ücret dağıtımı yapılmış. Bana şunu soruyor. Yüksek verilen Kısımdan diyor fazla para ödenen personel bir miktar para alınıp diğer personele. Yani on bin beş yüzlük personele vermem gerekiyor. Ne kadar para vereceğim? Hemen bakalım. yirmi yedi binden on bin beş yüzü çıkardığımda hemen, e, karşıma buradan yirmi yedi bin, on bin, on yedi bin beş yüz daha çıkardığımızda on altı bin beş yüz T L'nin alınıp diğer personele verilmesi sonucu ortaya çıkacaktır. Yani cevabımız E seçeneği oldu.